Merhabalar. Size şöyle bir pizza hamurumu göstermek istiyorum. Maşallah kısmetimiz taşmış. Şimdi kaşar peyniri kaç dakikada rendelenir? Size soruyorum. Elinizde kaç dakikada rendeleyebilirsiniz? Şöyle atacağım. Kapağını da kapattım. Ben altı yedi saniye yeterli diye düşünüyorum. Şöyle bir gösterdim. Yes. Efendim anneciğim, koy anneciğim oraya. Bakar mısınız? Kaşarlarıma yedi saniyede yarım kilo peynir, kaşar peynirini rendelemiş oldu. Ben direkt bunu pizzanın üzerine ekeceğim.